Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zemzem kuyusunda veda haccında fetihten sonra Zemzem'den ağzına su aldı. Ondan sonra o ağzında onu çalkaladı çalkaladı, mübarek tükürüğüyle karıştırarak ne yaptı onu? Zemzem'in içine tükürdü. Bunu biliyor musunuz? Neden? Neden tükürdü? Çünkü Resulullah mübarek tükürüğü zemzemden eftaldir. Bir. İkincisi, biz onun şimdi tükürüğünün değdiği bir kuyu bulsak, gidiyoruz Mekke'ye, Medine'ye, o Vahabiler bütün kuyuları kapatmışlar. Hepsinin üstünü kapatmışlar. Kimse bir şey alamıyor, içemiyoruz. Ama kainatın efendisi ne yapmış? Madem Allah benim tükürüğüme şifa verdi, madem Allah benim tükürüğümde benim vücudumdan çıkan bir şeyle temas edeni cehenneme haram etti, Resulullah Efendimiz de bizi mahrum etmemek için çalkaladı, tükürdü zemzeme. Kıyamete kadar biz onun tükürüğünün değdiği sudan içiyoruz elhamdülillah. Anlıyor musunuz Resulullah neler yapmış?